Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün yeni doğan erkek bebeklerine uygun bebek yeleğinin yapımıyla birlikteyiz. sıfır üç ay için uygun oldukça küçük bir yelek. Ben size ölçülerini de vereyim. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkasını sadece yalancı pirinç olarak altmış ilmekle başladım. Kol kesimine kadar aynı şekilde ördüm. yedi ilmek bu taraftan örerek geldim. yedi ilmek de bu taraftan kestim. Daha sonra şu kol kenarlarını ikişer ilmek haroşa olarak devam ettim. Ve en son bitimde yedi ilmek baş taraftan, yedi ilmek bu taraftan ve tekrar ördüm geldim. yedi ilmek buradan, yedi ilmek buradan, iki kere de iki aşamada kestim ve kalan ilmeği bir kere de keserek yaka oyuntusunu oluşturdum. Şu önleri de kısaca tarif edeyim. Zaten şimdi yaparken de göreceksiniz. Önlerinde otuz beş ilmek üzerine başladım. Önlerde üçer ilmek haroşa olarak devam ettim. Yalancı pirinç kenarları kıvrılan bir örgü olduğu için kenarlarını haroşa uyguladım. Ortaya da altı ilmekten oluşan saç örgüsünü yaptım ve kenarlarına birer tane ters ilmek yaptım. Aynı şekilde koltuk kesimine gelince yedi ilmek birden kestim. iki ilmek de kol kenarına haroşa olarak devam ettim. Yakasında koltuk kesimiyle birlikte aynı anda başladım. Her sırada bir ilmek keserek üç tane ilmeğimi kestim. Ondan sonraki ilmeklerimi iki sırada bir keserek devam ettim. Burgunun yanındaki ters ilmeği de kestim ve zaten bu sırada da ilmeğim boyu uza-, uzunluğu tam denk geldiği için iki aşamada keserek kol kısmını da bitirdim. Ölçülerini de vereyim ben size. üç buçuk numara şiş kullandım. Biraz inceye yakın bir bebe ipi kullandım. Şöyle dikilmiş hali yirmi dört santimetre en kısmı, on dokuz santimetre kol boyu, yeleğin tamamı ise yirmi sekiz santimetre. Şu şekilde dokuz santimetre kadar da kol kesimini yaptım. Oldukça basit ve şirin bir model oldu. Detaylı anlatımlarını takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta takip etmek için de Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna bas, basmanız yeterlidir. YouTube kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi birlikte yapılışını görelim. Ben öncelikle arka parçamı örerek göstermeyeceğim için anlatarak göstereceğim. Ama ön parçamı örerek göstereceğim. Şöyle arka parçamı göstereyim ben size. Arka parçamı altmış ilmek üzerine başladım. Daha sonra ölçü vererek göstereyim. altmış ilmeğim Şu şekilde yirmi dört santimetre gelmekte. Devam ettim örmeye. on sekiz santim olduğu zaman on sekiz santim olduğu zaman yedi ilmek bir kere de kestim. Daha sonra örerek geldim. yedi ilmek de bu taraftan kestim. Aynı şekilde arka kısmın kol kısmını örmeye devam ettim. Şimdi ön parçasını da göstereceğim. Kenarda iki ilmek haroşa olarak devam ettim. Pirinç örgünün kenarı gördüğünüz gibi kıvrılan bir modeldir. Bunun kıvrılmasını engellemek için kollarda iki ilmek, ön parçasında üç ilmek olarak kenarlara haroşa verdim. Daha sonra iki ilmek bu taraftan, iki ilmek de bu taraftan haroşa vererek orta kısmını aynı şekilde yalancı pirinç olarak ördüm. Şöyle ölçü vereyim tekrar. dokuz santimetre kadar daha ördükten sonra yedi ilmek buradan kestim. Örerek geldim. Daha sonra yedi ilmek de buradan kestim. Tekrar örerek geldim. yedi ilmek de buradan kestim. Örerek devam ettim. yedi ilmek de buradan kestim. Tekrar örerek devam ettim. Ortada kalan ilmeklerin hepsini bir kere de keserek bitirdim. Bunu parçalı şekilde kesmemizin amacı, bebek bunu giydiği zaman yeleğin omzu bu şekilde havada kalmakta. Ama iki kere de kesersek burası omuz oturarak güzel bir şekil almakta. Tekrar söylüyorum, altmış ilmekle başladım. Yaklaşık bir karış kadar ördükten sonra yedişer ilmek iki kenardan da kestim ve ondan sonra herhangi bir işlem yapmadan dümdüz örerek devam ettim ve iki sefer iki parçada ayırarak kestim. En son kalan yakayı da bir kere de keserek bitirdim. Şimdi ön parçamı anlatayım. Ön parçamın ön lastik üst üste bineceği için otuz beş ilmek olarak başladım. Aynı şekilde yalancı pirinç olarak devam ettim. Ortada altı ilmekle saç örgüsü modelim var. Birer tane başında ve sonunda ters ilmek sonuna kadar devam etmekte. Aynı şekilde aynı ölçüde örerek geldim. yedi tane ilmeğimi kol için bir kere de kestim. Ondan sonra iki ilmeğimi kenarda haroşa olarak devam ettim. Kolda herhangi bir işlem yapmadan devam ettim. Yaka kısmına gelince kolla aynı anda bir tane ilmek kestim. üç tane ilmeğimi arka arkaya her sırada kestim. Ondan sonra iki sırada bir ilmek keserek devam ettim. Ve gördüğünüz gibi kendiliğinden V bir şekil aldı. Şimdi diğer parçamı örerek göstermek istiyorum. Yeleğimin ön kısmında, ön lastiğinde üç tane ilmeğimi haroşa olarak devam ettim kıvrılmaması için. Şimdi yeleğimin bu tarafında devam ettim. Diğer parçada ise bu tarafta devam edecek.
otuz beş ilmeğimi şişime taktım. Ön parçama başladım. Burası örgümün arka yüzü. Bir ters bir düz olarak arka yüzden örüyorum. Modelim yalancı pirinç. Bunu isterseniz normal pirinç örgü de yapabilirsiniz. Ama yalancı pirincin hem örgüsü daha kolay hem de ben görüntüsünü daha beğeniyorum. İlk başlangıçta burgu olan yerimi koymuyorum. Yalancı pirinç olarak devam ediyorum. Yalancı pirinç çünkü bir ters bir düz üzerine olduğu için başlangıç kısmının kıvrılmasını istemediğim için bu şekilde ilk sıramı bir ters bir düz olarak devam ediyorum. Bu şekilde alışım örgüye yeni başlayanların kafasını karıştırmasın. Şu şekilde de alabilirsiniz. Hiçbir şey değişmez. Bu şekilde ördüğüm zaman düzü ilk başlangıç sırasında bana kolaylık sağladığını düşünüyorum ve bu şekilde örmeyi tercih ediyorum. Siz istediğiniz şekilde örebilirsiniz. İlk başlangıcımız bir ters bir düz olarak örülecek. Şimdi son kalan üç tane ilmeğimi burada hangi ilmekle biterse bitsin hiç önemli değil. Son kalan üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası örgünün sonuna kadar haroşa olarak devam edecek. Şimdi burası örgümün ön yüzü. Ön yüzde bütün ilmeklerimin hepsini düze çeviriyorum. Şu kenar kısmının haroşanın bu şekilde tırtıklı olmasını istiyorsanız ipimi arka tarafa alıyorum. İlmeğimi şu şekilde giriyorum ve örmeden alıyorum. Daha sonrasını da aynı şekilde düz olarak devam ediyorum. Yalancı pirinçte ön yüzde bütün ilmeklerimin hepsi düz olarak örülüyor. Arka yüzde bir ters bir düz olarak her seferinde kaydırılarak devam ediliyor. Ön yüzde bütün ilmeklerimin hepsini düz olarak devam ediyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Bu sefer ilmeklerimiz değişecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada düz ördüğüm ilmeğimi bu sırada ters olarak örüyorum. Bir önceki sırada ters olarak ördüğüm ilmeğimi de düze çeviriyorum. Bu şekilde her seferinde ilmeklerimi kaydırarak devam ediyorum. Örgümün arka yüzünde bir ters bir düze çeviriyorum. Ön yüzde ise bütün ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar bir ters bir düz olarak çevirmeye devam ediyorum. Son tane, son üç tane kalan ilmeğimi aynı şekilde haroşaya çeviriyorum. Buradan alırken de son ilmeğimi de aynı şekilde örüyorum. Kenar kısmının yuvarlak olmasını istiyorsanız. İpi arka tarafa alıyorum. İlmeğimi bu şekilde girerek örmeden alıyorum. Ve diğer ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Kenar kısmı üç tane bu şekilde sonuna kadar devam edecek. Ön yüzde ilmeklerimin hepsi düz olarak devam edecek. Şu anda ön yüzden örmeye devam ediyorum. üç, altı, dokuz, on iki ve on dört tane ilmeğimi ördüm. on beşinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada burgumu ve kenardaki iki tane ters ilmeğimi uyguluyorum. Bir tane ters ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğimi ördüm. yedinci ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Ve burada bütün ilmeklerimi tekrar düze çevirerek devam ediyorum. Arka yüzde burgu olarak ayarladığım yerin ilmeklerini model uygulamadan sadece ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Bakın model ortaya çıkmaya başladı. Bir önceki sırada düz yaptığımız yerleri terse çeviriyoruz. Ters yaptığımız yerleri düze çeviriyoruz. Bu şekilde pirinçler yer değiştirerek devam ediyor. Kenar ilmeğini aldım. Bir önceki sırada bunu ters olarak örmeye başlamıştım. Bu sırada düz olarak örmeye başlıyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde on üç tane ilmek örüyorum. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. on dördüncü ilmeğim burgumun yanındaki ön yüzde ters, arka yüzde düz olan ilmeğim. Bunu düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olan ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yanındaki ilmeği tekrar düz olarak ördüm. Buradan sonrasını pirinç olarak devam ediyorum. Bir tane düz, bir tane ters. Bir tane düz, bir tane ters.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son üç tane kalan ilmeğimin hepsini düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İpimi arka tarafa alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane daha ilmeğimi bu şekilde ördüm. Diğer kalan ilmeklerimin hepsini de düze çevirerek devam ediyorum. Şu anda bir tane olan, arada devam edecek olan ters ilmeğimi ördüm. Şimdi saç örgüsü şeklindeki burgumuzun nasıl yapıldığını göstereceğim. altı tane ilmeğimiz var. İlk başlangıç için baştaki iki tane ilmeğimizi ortaya almamız lazım. Bunun için dört tane ilmeğimi çıkartıyorum. Sağ şişime arka taraftan ortadaki iki ilmeğimi takıyorum. Sol şişime ise ön taraftan iki tane baştaki ilmeğimi takıyorum. Ve ortadaki ilmeğimi arka taraftan başa geçiriyorum. Ve şişime geri takıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz olarak örüyorum. Ve kalan iki ilmeği de düz olarak devam ediyorum. Aradaki bir tane ters ilmeğimi devam ettim. Diğer ilmeklerimin hepsini düze çevirmeye devam ediyorum. Arka yüzden ilmeklerimi aynı şekilde çevirerek devam ettim. Tekrar ön yüzdeyim. Ön yüzden herhangi bir işlem yapmıyorum. Burgumu da olduğu gibi aynen örerek devam ediyorum. Arka yüzden de tekrar aynı şekilde örerek devam ediyorum. İlmeklerimi düze çeviriyorum. Burgudan önceki bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde altı tane ilmeğimi de burgu yaptığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve tekrar bir tane ters örüyorum. Diğer ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi bir ters bir düz olarak çevirerek örmeye devam ediyorum. Arka yüzden de ilmeklerimi örerek geldim. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi burada bir tane düğme deliği koymak istiyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Bir kere şişime ipimi doladım ve bir ilmek kestim. Burası benim düğme deliğim oldu. İlmeklerimi düze çevirerek devam ediyorum.
Aradaki bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi burada ilk başlangıçta ilk dört tane ilmeğimize burgu yaptık. Bu sefer sondaki iki ilmeğimizi ortaya alıyoruz. Başlangıçtaki iki tane ilmeği düz olarak örüyorum ve kalan son dört ilmeğimi şişten çıkartıyorum. Sol şişimi arka taraftan iki ilmeğimi takıyorum. Sağ şişime ön taraftan iki ilmeğimi takıyorum. Ve iki ilmeğimi, sondaki iki ilmeğimi başa geçirerek şişime tekrar geri takıyorum. Ve dört ilmeğimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Aradaki bir tane ters ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi burgum bu şekilde devam edecek. Arka yüzden ilmeklerimi ördüm. Ön yüzden de aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum. Ve bu sırada burgu yapmıyorum. İlmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Son burgun başındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. altı tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir sonraki sırada tekrar burgu yapıyoruz. Arka yüzden ilmeklerimi örerek geldim. Tekrar ön yüzden ördüm ve şu anda ters ilmeğimi ördüm. Tekrar burgumdayım. İlk başlangıçtaki dört ilmeği aynı ilk seferdeki gibi burgu yapıyoruz. Ortadaki iki ilmeğimi sağ şişe arka taraftan, başlangıçtaki iki ilmeğimi ön taraftan sol şişime takıyorum ve ilmeklerime yer değiştiriyorum. altı ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Saç örgüsü şeklindeki burgunun yapılışı bu şekilde devam etmekte. Bir sıra herhangi bir işlem yapmadan örüyoruz. İkinci sırada ilk başlangıçta baştaki iki ilmeği ortaya alıyoruz. Sonraki burguda ise bitişteki son iki ilmeği ortaya alarak devam ediyoruz. Yeleğimi yaka ve kol kesimi olan yere kadar ördüm. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane burgu yaptım. on dokuz kere burgu yaptım. Ama benim ipim biraz ince. Kullanacağınız ipin kalınlığına göre ölçünüz değişecektir. Şimdi bu taraf ön tarafım. dört tane de düğme deliği yaptım. Şu anda yaka kısmındayım. Başlangıç ilmeğimi aldım. iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Daha sonraki gelen ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim.
Diğer ilmeklerimi aynen örerek sıra sonuna geliyorum ve burada da koltuk kesimimi yapacağım. Bir tane tersimi ördüm. İlk iki ilmeğimi örüyorum. Sonraki gelen dört ilmeğimi burgu yapıyorum. Buraları hızlı geçiyorum çünkü bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Sıra sonuna geldim. yedi tane ilmek keserek buradan kol oyuntusunu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane. Daha sonra kaldığım yerden ilmeklerimi bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Arka yüzden örerek ilmeklerimi sıra sonuna geldim. Aynı şekilde tekrar yaka kısmındayım. üç tane ilmeğimi örüyorum. Ve sıradan gelen ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte bir tane kesiyorum. Diğer ilmeklerimi aynı şekilde düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kol kesim yaptığım yerden son kalan iki tane ilmeğimi haroşa olarak aynı yaka bölümündeki gibi devam ediyorum. Aynı şekilde iki ilmeğimi yakada yaptığım gibi haroşa olarak örüyorum. Bunun sebebi dediğim gibi yalancı pirinç örgü kıvrıldığı için düzgün durmasını istiyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Aynı şekilde başlangıçtan üç tane ilmeğimi örüyorum ve hemen sonrasındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Kalan ilmeklerimi normal düz olarak örmeye devam ediyorum. Tekrar ön yüzdeyim. üç tane her sırada bir ilmek kestikten sonra artık ilmek kesmiyorum. Bu sırada kesme yapmıyorum. Bundan sonra iki sırada bir artık kesme işlemi yapıyorum. Bu sırada kesme işlemi yapmadan devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Bu sırada kesme işlemi yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum ve devam ediyorum.
İlk başlangıçta her sırada üç, bir ilmek kesmek üzere üç tane olduktan sonra bundan sonrasını iki ilmekte bir keserek devam ediyorum. Buradaki ilmeklerimi keserek bitiriyorum. Bu ters ilmeğim de dahil olmak üzere keserek bitiriyorum. Daha sonra şöyle göstereyim. Burgu olan kısma gelinceye kadar ilmeklerimi keserek bitiriyorum. Burgu olan kısma geldiği zaman zaten şu gördüğünüz kol kısmı da tamamlanarak bitiyor. Aynı şekilde yedi ilmek bir kere de kesiyorum. Daha sonra kalan ilmeği de bir kere de keserek bitiriyorum. Ve bu şekilde yeleğimi tamamlıyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin hanımlar.